Axırda yaxşı sənətkar oldu.
Bəxtiyar Vahabzadenin ev müzeyine gezmeye geldik.
Hamı qurtarar ora. Hamı görkəmli sənətkar.
Ha, müzeyde bizi sanki Bəxtiyar Vahabzadenin kendisi karşılamış gibi oldu.
Dünya dolu şair. Hamı oxuyar.
Öyle güzel semaver çayı eşliğinde az önce gördüğünüz gibi. İşte Bəxtiyar Vahabzadenin evinin bahçesi. Yani o kadar güzel ki.
Zeynəb də soyadı.
Böyle çiçekler, yeşillik, kuşların sesi.
Rübabə yaxşı. Bu boyda tardan Rəhlə Həsənov gecələri
Kuşların sesini duyuyor musunuz? İşte Bəxtiyar Vahabzadenin az önce camdan gösterdiğim evinin şimdi bahçesinin manzarasındayız. Ne kadar güzel bir manzara. Burada insanın ömrü uzar. Burada insan yaşlanmaz ki. Evet. Bəxtiyar Vahabzadenin evinin bahçesindeyiz. Aşağı inince artık dağlar gözükmez oldu. Yeni ağaçların dallarının arasından gök ne kadar güzel gözüküyor. Keşke insan burada kalabilse. İnanılmaz güzel bir yer. İnanılmaz. Herkese Şeki'den selamlar.